Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Yepyeni bir Rainbow Six Siege'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sonunda yeni sezon, pardon yeni sezonumuz geldi ve yeni sezona da tabii ki de ne olarak hemen e, ilk olarak gördüğünüz gibi bir derecesiz derece pardon <laughs> dereceli maçımızı atmaya başlayalım. Ha, başlatmadan önce şöyle ufak bir hemen bir bilgi vereyim sizlere de belki olursa. Sizlere bunu yapmanızda fayda var. Gördüğünüz gibi Battle Pass e, ilk açtığımda bende gelmedi arkadaşlar. Battle Pass'iniz gelmezse oyunu aç, açıp bir kapatın, baktınız yine gelmiyor. Artık nereden aldıysanız gidin bir e, Steam'den, Epic'ten veyahut da Ubisoft'tan aldıysanız gidin bir e, dosyaları doğrulayın. Dosyalar doğrudan doğruladıktan sonra arkadaşlar Battle Pass'iniz de gelecek. Ve bu da yılın ilk <laughs> bug'ı olarak sizlere şöyle söyleyeyim dedim. Ee, şöyle hemen ilk dereceli ilk on ranked maçımızı başlatalım. Bakalım bizi nereye verecek. Solo bir şekilde devam edeceğim bu seriye. Bu serim tamamıyla solo olacak arkadaşlar. Tabi zaman zaman Emre'yi falan alabilirim belki ama ilk on ranked maçımız solo olacak. Evet, başlattık. Geçen sezon ben altın bitirdim. Ee, siz son geçen sezonun son maçını e, Silver iki de bitti ama Silver ikiden sonra ben oynadım falan filan, hatalar falan aldım. İşte onlar kayda almadım. Ve bu şekilde de ilk dereceli maçımızı başlatmış bulunmaktayız. Hadi hayırlı olsun. Bakalım. Ee, çalışmıyor. <laughs> Envanterimizi göstermiyor. Yine R altı Tracker her zaman olduğu gibi bozuk. Onlar da villa verirse biz de köşkte oynarız. Aa, oyun Türkçe kalmış. Viva Milla. Normalde İngilizce oynuyordum ama birkaç ayar yapmak için Türkçe'ye çevirmiştim. Çok güzel. Hadi bakalım. İlk maç, maçımız hayırlı uğurlu ve binli bitme dileğiyle diyelim arkadaşlar. İlk başta Thatcher abi saldırı olarak başlıyoruz. Güzel. Çakal'ı banlayalım. Osa'yı maalesef ben oynayamıyorum. Çünkü Battle Pass. Ha, bu arada Battle Pass'ten bahsedelim. Ben Battle Pass'i inceledim. Arkadaşlar Battle Pass çok kötü. Ee, yani en azından bu sene benim açımdan çok kötü. Clash'e verseydik. Neyse, Pulse diyorlarsa Pulse'a versinler bakalım. Ben Clash'te tutayım da. Önemli değil benim için burası pek.
Ben Battle Pass'i beğenmedim. Tek beğendiğim şey ee, Battle Pass'te Echo. Bir de Kapkan'a üç boyutlu silah oldu. Yani en azından ikisini beğendim. O yüzden çek şey çekmeye de pek gerek duymadım Battle Pass'le ilgili. Yeni haritalar geldi. Yeni haritalar diyorum. E, haritalara değişiklik geldi. Keşke orada oynasaydık ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. İlk maçımız köşkte oldu. Ben göl kenarında doğayım. Evet. Bir Ying geldi. Biz ne oynasak? Ben bir Sledge oynayayım ilk elden. Aynen. Ya da Fuze mi oynasam ki? Aa, Fuze de oynayabilirim. Şöyle sizlere Fuze'un da şeylerini göstermiş oluruz. Reinforce'lardan da artık Fuze atabiliyoruz. Onları da göstermiş oluruz inşallah. Bu maçta. Bir dahaki el Sledge oynarız olmadı. Eğer alt kat alırlarsa ve üst kattaki o hatch'i reinforce'larlarsa size oradan göstermiş olurum arkadaşlar.
We need to locate a bomb. Your drone has found a
Alt kat mı? Çok güzel. Tamam, burayı madem fuse'ladınız. Ben şurada doğayım. Buradan gelir bir fuse saldırısı yaparız, bir tane gösteririz.
in ten seconds.
Aa, elektrik attılar ya. Şuraya atma.
Five seconds to insert.
Püh, oraya da elektrik attılar. Elektrik atmayalardı gösterirdim ya.
Proceed to bomb location and defuse it. You have dropped the defuser.
Ay ben gördüm onu. Niye sıkmadım orada ona? Ben Sledge'de karar kıldım. Fuse, <clears throat> Fuse bize yaramadı. Ya yaradı aslında da benim orada benim aptallığım tamamıyla. Ben orada onu vurabilirdim.
Alfaker kullanırsa gösteririm sizlere. Yani benim, ben göstersem daha iyi olurdu tabii ama şimdilik maçı kazanmaya odaklandık.
We need to locate a bomb.
İlerleyen, yani ilerleyen videolarda da gösteririm zaten. Ha, aslında buradan atabilirdim ben ya. Gerçi bura elektrikli miydi bilmiyorum ama. Alt kat temiz. Aa, şey gösterebilirim sizlere bir dahakine I Q'yu. Aynen, bir dahakine I Q alan olmazsa I Q'yu göstereyim. I Q'de de meta'ya girdi biliyorsunuz.
Ten seconds to go.
Ya bizimki geçmiş oraya zaten. Benim oraya geçmemin bir mantığı yok.
Five seconds.
Ben şuraya eski yerime yukarıya geçiyor, geçiyordum ama neyse.
Your drone has found found a bomb. Make your way to the location and
Neyse.
You want, I can push with smokes and everything, and, and you're uh, just. Uh...
ikiyi gösterecektik size değil mi? Gösteremedik.
seconds to go.
Niye bugün hep aksilikler üzerimde bu maçta?
Insertion in five seconds.
Şuradan saldırırım ben.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser.
Buraya yine o pısmıştır. Pusunu atmıştır. Oraya gitmeyeceğim o yüzden.
You have located a bomb.
Nereye attın lan, beni de kör ettin.
Friendly, last operator standing. Four last stop standing.
Ah, bunu da buraya bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi yüz kırk beş cana ulaştım bir anda. Rook abimizle.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ten seconds left. Five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Orada oynayacak. Tamam.
Op four has located a bomb.
Sledge de ölmüş olması lazım. Aynen. Çünkü kafasına headshot yedi. Twitch. Kapkan Twitch.
Sıkma onu işte ya. O iki kişi birden geliyormuş. Tek gördüm. Aa, Twitch'i gördüm o saat saatte. Two. Two. Here the bombs.
The bomb. Defenses accordingly.
Aa, benle oyun oynuyor resmen ya.
Ten seconds to insertion. Five seconds.
Ulan bir tane vuramadık ya lan. Puh bana.
Bomb located by Op four.
Kameralar da atamadım onun yüzünden. Bir tanesini buraya atacağım. Bir tanesini buraya. Of. Nice shot.
Friendly, last operator standing. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ağlamak istiyorum. Çok rezil oynuyorum ya. Cidden çok rezil oynuyorum. Yine oraya alacağız. Yapacak bir şey yok.
Bu sefer Melusi alayım. üç dört kill falan alsam kafi de <laughs> çok kötü oynuyorum ya bugün. Bugün yani bu maçtan sonra bir daha <laughs> girilmez ve videoda çekilmez yani. İlk maçımızda lose almak kötü olacak gibi. Gibi gibi. Bu el alırsak uzatmalara gidecek ama
Secure the area. Keep the bombs protected.
onu da alabilirsek tabi.
Op four located a bomb. Protect it. Ten seconds. Five seconds and counting.
This will slow them down. She is set.
Op four has located a bomb.
Çok iyi.
Bomb defuser in place.
What?
Located the defuser. Destroy it. Last operator standing. All friendlies failure.
Ve dört iki ile de Ranked'ımızın ilk <laughs> lose'unu almış bulunmaktayız. Abi çabuk girdi oğlum böyle ya. Son dokunuşu olsayla yapmış adam. Çok kötü oynadım, çok kötü. Yani bu ne abi? Bizim adam. Daha geç şuraları bir dur. Heh. Şöyle bir şeyler alırken bizim de yani böyle olmamız çok kötü.
Charm veriyor. Yani bu ne? bir altı bir sıfır gittik. Çok kötü gitmişim ya. Cidden çok kötü. Adamlar arkadan bitirdiler işi. Ulan yılın ilk maçını, oyunun ilk maçını bari win alaydık da. Ya işte şöyle bir charm verdi. Takar mıyım? Sanmıyorum. İlk maçını bari altın alaydım da, altın diyorum, win alaydık da mutlu bitireydik maçı ama maalesef yine lose aldık arkadaşlar. Yani anlayacağınız bugün Rainbow oynanmazmış. En azından bugün benim açımdan bugün Rainbow oynanmaz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.